Oğlum!
Abi içi boş, dışı çöp dolu.
Kapağı açmak zor gelmiş bunlara Şükrü.
Abi bizler, insanlar tertemiz mahallelerde otursun diye çırpınırken bu olacak şey mi?
Biz elimizden geleni yapalım Şükrü. Atalım şunları.
Abi birisi orta sahadan 3 sayılık basket atmaya çalıştı.
Fena ıskaladı ama.
Abi okullara basket dersi koymak lazım. İnsanlar çöp kutusunu tutturamıyor.
Kardeş!
Oo.
Ben dersimi aldım, merak etmeyin.
Ne güzel değil mi çöpü oraya atmak? Anlamana sevindim kardeş.
Acelem vardı abi. Kusura bakmayın, bir daha olmayacak.
5 saniye kazanacağım diye etraf kirletilir mi hiç kardeşim? Öyle uzaktan hep üçlük olmaz. Ara sıra pota dibinden ikilik at kardeş.
Aynen. Şimdi onları al öyle. Oo, basket! Hadi şimdi bençe. Koç seni çağırıyor.
Peki abi.
Adamı hasta etme.
Abi burası tamam.
Tamam Şükrü. Biz de gidelim artık kahveye.
Çalıştır kaptan. Devam et.
Kaptan! Uyuma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.